Oriental Poison.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün sizlerle e, Clash of Clans'ın ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha fazla Clash of Clans istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım güzel bir seri olur. E, arkadaşlar Clash of Clans çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bilmeyen yoktur herhalde. Şunu da şöyle düzelttik mi? Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar, umarım güzel bir seri olur. Ben biraz şey yaptım. E, eğitim yerini geçtim. Öyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şunları toplayalım hemen. Ee, bu arada yılbaşı yaklaşıyor arkadaşlar. Ee, yaklaşıyor. Umarım ee, iyi bir sene geçirirsiniz bu sene iki bin on altıda. Neyse hemen biz o yanlış oldu. Hemen biz oyunumuza geçiş yapalım arkadaşlar. Ee, iki bin dört yüz kırk sekiz iki bin dört yüz on iki şey eşyalarımız var. Hemen şuradan iksir toplayıcı alalım ve altın maden alalım. Ee, görüyorsunuz iki tane inşaatçım var ve üç günlük bir kalkanım var ama bunu bozabilirim birazdan. Savaşa girebilirim, belli olmaz, belki girmem. Evet oldu, bir tane daha şey yapalım. Ordu kampı. Ordu kampı diyorum. Neydi lan bunun adı? Kışla. Heh. Şuradan hemen bir tane daha top kuralım. Başka ne var? Seni de kuralım hadi. Nerede lan o? Burada görevler arka görevler var arkadaşlar. Hangisine yaklaşmışız? Bir altın deposunu ikinci seviyeye yükselt diyor. Onu birazdan geçeriz. on tane şuradan. on tane buradan. Bu arada arkadaşlar video dışında ben gelişeceğim biraz. Yani video dışlarında gelişeceğim. Bunları yerini şimdi değiştiremiyoruz değil mi? Neyse şu kaç dakikalık? Bir dakikalıkmış. Hemen arttıralım şunları. Sen de bit artık ya. Bir tane verelim şuna. Sen bir, sen de bir ol. Tamam. Şunlar da olsun arkadaşlar. Ee, ha değiştiriyorduk ya. Ben unutmuşum Clash of Clans'ı. Aslında benim kırk beş level bir hesabım vardı. Onu e, oynamıyorum pek fazla. O yüzden. Şunları şuraya dışarı atalım. Şöyle yani. Al şunu. Şunu da şuraya koyalım. Ee, şimdilik çok kötü bir düzen yapacağız ama olsun arkadaşlar. E, iptal. Evet. Değiştirelim şöyle şuraya topçuk topumuzu koyalım. Şuraya da bir top koyarsak tamam, güzel oluyor arkadaşlar köyümüz. Şunu tekrar şuraya şuraya.
Bir dakika, şunun yerine şey koyabiliriz. Topçu. Ay, okçu. Tamam, şunu şuraya koyduk mu? Seni de buraya koyalım. Seni şöyle, seni şöyle. Tamam. Siz de biraz dışarıda kalacaksınız ama olsun. Evet, şunu da şuraya koyduk mu? Kışla da zaten şöyle dursun. Kışlayı hatta şuraya koyalım. Çok işimiz yok onunla. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. E, köyümüzü biraz düzelttik, biraz da olsa. on tane askerimiz var. on tane daha oldu mu savaşa gideceğiz. Şimdi ne yapsak? Ee, bir şunu kaldıralım. Çok gereksiz. Evet, belediye binamız ne istiyormuş? dört bin istiyormuş. Demek ki yani bu da demek oluyor ki şeylerimizi geliştireceğiz. Depolarımızı. Bunlar da otuz dakikalık bir süreçle doluyormuş arkadaşlar. Ee, o yüzden bunu video dışında yapmak istiyorum. on iki tane olmuş. on üç, on dört. Bakalım buraya yetecek mi? Goblin karakolu diyor. Oraya saldıracağız birazdan arkadaşlar. Şunları koymayı unutmuşuz. Hemen şunları da koyalım. Hop. iki yüz elli tane taşımız var. Biliyorsunuz ki beş yüz oldu mu bir tane daha şey alabiliyoruz. Nerede lan? Heh. Bir tane daha inşaatçı kulübesi alabiliyoruz. Bunu da yaklaşık ve herhalde yedi veya sekizinci bölümlerde değil, e, on, on birinci bölümlerde alabiliriz inşallah. Paraları boş yere harcamazsak arkadaşlar. Video dört buçuk dakika olmuş. on altı tane, on yedi. X, X'i de doldu mu savaşa gideceğim. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, şu an inşaatçılarımız boşta. Savaşa gittikten sonra saldıracağım. on sekiz, on sekiz, hadi gidelim. on sekiz tane asker herhalde buraya yeter. Zaten iki tane top var. Biraz şuraya, biraz şuraya giderse tamam, güzelce alabilirler inşallah. İlk top gitti sayılır. Evet, ikisini de aldılar ve kolaylıkla e, ilk yıldız aldılar ve kesinlikle üç yıldız alacaklardır. Çünkü savunma diye bir şey kalmadı artık. Evet. E, şu evi de kırdık mı yüzde yüzü alacağız ve üç yıldızımı da alacağız ve evimize döneceğiz. Kazancımız bin altın, bin beş yüz iksir. Fena değil. Güzel arkadaşlar. Levelimize göre iyi. Şimdi burada şey var. Ee, dokuz buradan. dokuz buradan. dokuz da buradan. Evet, tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Kuracağımız bir şey var mı? yirmi beş tane duvar var ama şimdilik ona gerek yok bence. Şimdi ne yapalım? Siz ne istiyorsunuz? bin. on beş dakikalık bir süreç.
E, şunları geliştirelim dilerseniz. Şunu iki yapalım ve birinci şunu da iki yapalım. Evet, şu an iki leveliz. E, şuralarda bir şeyler var mı? Burada bizim şeylerimiz var. E, bilgilerimiz var. Ödüllerimiz falan. Şu an hiçbir ödül almadık çünkü daha yeniyiz. Bakalım konuşmalarda neler var. Burada arkadaşlar klan açacağız. Herkesi oraya beklerim. Ama açtığımız zaman tabii ki. Şurada konuşmalar var. S A B var. Yazalım şöyle. Arown Gamer neden yeşil gözüküyor la benim? Klana bakalım. O güzelmiş. Bu arada arkadaşlar e, Clash of Clans güncellenmiş yılbaşından dolayı çok güzel olmuş bence. Girişi falan değişmiş. Paratur. Bakalım şu adam kaç level? on beş level. Havanı var. Altın madeni falan var. Ottoman Empire klanı. Klanı güzelmiş. E, iksir deposu dört level falan. Neyse. Biz kendi evimize geçelim. Evet, şeyler dolmuş. Bu iki, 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 iki. Şimdi ne yapabiliriz? Ee, on tane olmuş. beş tane kaldı herhalde. Bir buçuk dakikalık bir süreç var. Ondan ne yapabiliriz? Bunlar ne kadar geliyormuş? bin beş yüz. Yine bin beş yüz. Şunları toplayalım. Sadece yüzlük olanları, küçük olanları yani. Bu arada hastayım, daha hala geçmedi. Lanet olsun. Evet, kaç tane? on iki tane barbarımız var. on üç, on dört olacak. Ee, bir tane taş çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz. iki yüz elli bir tane taşımız oldu. Ne kadardı ya bu? Heh, elli. Arkadaşlar bu aslında iki yüzde e, çok pahalı bir şeydi. dört tane aldık mı bin tane oluyordu. Yani çok para gidiyordu. Şu an elli yapmışlar. Gayet iyi olmuş. Gelecek bölümlerde falan havan falan kuracağız. Şu an çok işe yarıyor arkadaşlar. Ee, tabii ki bu havan almamız için de belediye binamızın üç olması lazım. Onu da ilerleyen bölümlerde yaparız. on altı olmuş. Şunlar da dolsun. Gidelim hemen. Evet. Şu da doldu mu? Evet, hemen saldırıya geçelim. Evet, ben burayı biliyorum. Şuraya sekiz tane mi ne yetiyordu arkadaşlar. Şuraya atalım. Şuraya da dört tane. Biraz az oldu ama olsun. Arkadaşlar ben oraya aslında sekiz tane atıyordum. Duvarı yıkasıya zaten öldüler. Ee, şurada yanlış oldu arkadaşlar. Hepsini şu topa atmayı düşünmüyordum. Şu, yarısı şuraya yarısı şuraya gitmesini düşünüyordum ama e, belki yine de alabiliriz. üç yıldız alsam ne olacak, almasam ne olacak.
Benim için önemli olan para. <laughs> Evet, zaten aldık topu da görüyorsunuz. Ay kuleyi. Ya belediye binasını. Söyleyemedim be. Topu da aldık mı zaten rahatlıkla üç yıldızı alacağız diye umuyorum. Evet. Sadece evler kaldı. Evet, kıralım. Ay kıralım diyorum. Kıralım aynen. Ne olacak başka? <laughs> Bitsin. Evet, seksen dört, yüzde seksen dört. Arkadaşlar da yardıma gitti ve güzel. Çok güzel. Kazandık. Buradan da üç yıldızımızı aldık. Evet, dönelim tekrar. Ve hemen hızlı bir şekilde tekrar ordu basalım. dokuz şuraya arkadaşlar. dokuz tane şuraya basalım. dokuz tane de buraya basalım arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada sağ tarafta bir tane e, şey kazanmışız. E, sefer haritası üzerinde on yıldız kazan ödülümüzü alalım. iki yüz elli tane taşımız oldu. Bakalım e, on iki yıldızımız varmış toplam. İlk bölüm biraz kısa olacak arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Hemen şunları geliştirelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük, küçük bir sıkıntından dolayı video kapandı. Neden bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar ilk bölüm biraz kısa olacak. Görüyorsunuz altın deposunu ve iksir deposunu ikinci seviyeye bastım. İkinci bölümde hazır olur zaten, otuz dakikalık bir süreçleri var. Ee, şu an yapacak hiçbir şey kalmadığı için videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.